Türkçe'de Paskalya Adası olarak da geçen Easter Island, Pasifik Okyanusu'nda yer alan Şili'ye bağlı bir ada. bin dokuz yüz doksan beş yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmeye hak kazanan bu güzel adada zamanında yaşamış Rapa Nui halkından miras kalan sekiz yüz seksen yedi Moai anıtsal insan heykeli yer alıyor. Heykellerde yer alan devasa ve etkileyici bir şekilde oyulmuş kafalar oldukça dikkat çekiyor. Adanın bugünkü ismini ticari amaçla yola çıktığı gemisiyle, bin yedi yüz yirmi iki yılında Paskalya Bayramı arifesinde geçen Jacob Roggeve'nin karaya çıkmasından dolayı aldığı biliniyor. Günümüzde dünyanın en turistik adalarından biri olan Paskalya Adası'na Şili'den beş saatlik uçuşla veya Tahiti'den ulaşabilir, Santiago'dan LAN Chile Hava Yolu şirketi ile de aynı şekilde ulaşabilirsiniz.